Eyyubiye ilçesindeki bir okul, Profesör Doktor Fuat Sezgin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi de bu fuara katıldı. Az önce izlediğimiz haber. Okulda eğitim gören öğrencilerle firma yetkililerinin bir araya geldiği fuarda öğrenciler tasarladıkları ürünleri tanıtma imkanı buldu.
Şanlıurfa Fuar Merkezi'nde düzenlenen Mesleki Eğitim ve Kariyer Günlerine altmış okul katılım sağladı.
iki bin dört yıllık bir okul olmamıza rağmen çok büyük işler yaptık, çok büyük projelere katkıda bulunduk ama kendimizi bir türlü tanıtamadık. Öğrencilerimizi bizi tercih ederken pek haberleri olmadılar. Dolayısıyla bu fuardan dolayı e, fuarı düzenleyenlerden, medyamıza, herkese teşekkür ediyoruz. Bizi çok iyi tanıtıyorlar.
Eyyubiye Profesör Doktor Fuat Sezgin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi mobilya, moda, gıda, kimya, metal, yiyecek ve içecek alanlarında katılım sağladı.
Yaptığımız ürünleri, yaptığımız işleri birbirimize burada tanıtıyoruz. Biz altı alanda Türkiye çapında çalıştığımız alanlar vardır. Günde on yedi bin kişiye yemek veriyoruz. Günde yirmi yirmi beş bin ekmek üretiyoruz. E, deprem döneminde bütün Eyyubiye'nin ekmeklerini biz karşıladık. Hastahanelerin ekmeklerini biz karşıladık. Ondan sonra e, robotik yarışmasında Türkiye'nin seksen iki iline gelen herkese yemek verdik. Yurt dışındakilere yemek verdik. Ondan sonra e, hatta Suriye'nin okullarının mobilyalarını bile e, katkıda bulunduk. seksen iki ile e, seksen iki köye kütüphane yaptırdık. Yani bizim birçok bölümümüz vardır ve hepsi aktiftir.
Öğrenciler okulda ürettikleri ürünleri tanıttı.
Hocalarımız bize metal anlatıyor. Bir de bu çöpe atılacak masaları piknik masası yaptık. Açılır kapanır piknik masası yaptık. Bu mesleği yapmayı düşünüyorum. Kendime bir dükkan açacağım. Kendi işimi yapmayı düşünüyorum.
Onları geri dönüştürüyoruz. Hocamız bize yardım ediyor. Atölyede çalışıyoruz.
El emeği göz nuru olan ürünlerini tanıtan öğrenciler aynı zamanda iş insanlarıyla bir araya gelme fırsatı buldu.
Bunları atölyemizde, atölyemizdeki e, önce süreçlerle yap, bir süreçle yaptık. Önce müfredattan yapacağımız ürünleri seçip yapacağımız ürünlerin kalıbını çıkarttık biz. E, kalıpları kesim işleminden sonra kenarlarını overlock'tan geçip sonra birleştirdik, düz dikiş yaptık.
Bu alanlarda tasarladıkları ürünleri sergileyen öğrenciler firma yetkilileriyle bir araya gelerek fikir alışverişinde bulundu.
Kendi iş yerimi açmak istiyorum. Hem ekonomiye hem kendime katkı sağlamak istiyorum.
Masa, sandalye, her türlü işler, e, mob- mobilya iç ve mekan tasarımı.
Her türlü iş yaparız. Bilgisayardan çizim yapıyoruz. E, bunlar ah, geri dönüşüm için bunları yapıyoruz. Sandalye, m- mutfak dolapları. Bir de hocam dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar döner saymaya da alıyoruz çalıştığımıza göre. Hem öğrenciler hem öğretmenlerimiz de para alıyor. Okul bittikten sonra hemen kendime bir dükkan açıp orada kendime mobilya dükkanı açacağım.
Okulda el becerisiyle iş deneyimi kazanan öğrenciler mezun olduklarında kendi işlerini kurarak hem ekonomiye hem de istihdama katkı sunacak.
Türkiye'nin sayılı okullarından biriyiz. Öğrencilerin bizim okulu tercih etmesini bekliyoruz. Ayrıca öğrencilerimizin bize e, döner sermaye olduğu için ve Türkiye'nin sayılı okulu olduğumuz için öğrencilerimiz bazen bir asgari ücrete kadar da e, ödenek ek maaş alabiliyorlar atölyelerde çalışarak, üretim yaparak.